Arkadaşlar selam. Video neden burada başladı diye düşünen kardeşlerimiz vardır büyük ihtimalle. An itibariyle 2 Aralık tarihinde 100 abone olduk. Bunun için hepinize çok çok teşekkür ederim. Gerçekten 2 aylık kısa bir süre içerisinde bot basmadan, kötü saçma sapan yollara başvurmadan 100 aboneye kadar ulaştık. Bu aboneye gelene kadar benimle birlikte olan, videoları beğenen, destek olan, paylaşan, her videoya neredeyse yorum atan güzel kardeşlerime hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte yanımda olduğunuz için gerçekten çok teşekkürler. Bir şeyler başarmış olmanın verdiği mutluluğun şu an sözlerle tarifi yok. Ciddi anlamda gerçekten beni çok mutlu ettiniz. <clears throat> İyi ki varsınız. 100 aboneden aldığım motivasyonu ilerleyen dönemlerde de devam ettireceğim ve güzel videolar çekmeye, kanalı büyütmeye sizlerle birlikte çalışacağım. Tekrardan çok çok teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Keyifli seyirler. Videoyu beğenirseniz bir like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Bugün ADC Yasuo oynuyorum. Niye oynuyorum? Bir nedeni yok. Öylesine oynuyorum. Niyeyse canım bir ADC Yasuo oynamak çekti. Karşımda da MF vardı. Dedim bir deneyeyim. Bir bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Bu video bir teşekkür, bir kutlama videosudur. <clears throat> Aga bakak ne olacak aga.
Öfkem büyüyor. Karmaşa herkese haddini bildirir.
Ozi.
Aha.
Ne yapacağız bu maç? Sen niye şey almıyorsun lan?
Hı,
Neydi? Zımbırtının adını unuttum.
hı.
Niye pot almıyorsun aga?
Aa, unutuyorum la ben onu.
Sen ne diyorsun ya Onur?
Gece şafağı yırtıyor.
At oğlum o flash'ı. Aynen. Ben de yatıyorum ama.
Çıkarırım ben seni.
<clears throat> Çuğum nereye gitti la benim? Ah be.
Ne?
Kanka çuğlarım yok. Çuğ atacak bir şey yok önümde. Olsa atacağım 50 kere. Dur dur bekle. Dur bekle.
Ta kendisiyim.
<clears throat> Aha 2 oldum. Onur vallahi 2 oldum.
Eğim açık.
Lan oğlum aa.
Öleceğim, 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 öleceğim. Yardım.
Var mı bir şey? Onur!
Bu be, işte bu be.
Oy! Oy! Ne diyorsun? <laughs> Helal oğlum. Helal. Beyz at lan.
Dur oğlum, yemek yiyorum. Yemek yiyorum, bir dakika.
Oğlum beyz at beyz. <laughs> Yemek yiyorum diyor bir de.
<laughs>
Kaos dört bir yana uzanıyor.
Bir tane de tek bir tane de uzun kılıç alabilirsem.
Gene mi geldi bu kodumun oğlu ya? Gel ya.
Tamam, hadi go.
Bir dakika, bir ısırık daha alayım şundan.
Ne yiyorsun lan?
Ekmek arası yumurta.
Ya yani kanka.
Ekmek arası yumurta.
Afiyet.
Yone 3'te 3 attı kanka.
Kanka yumurta, domates, peynir.
Başlar başlamaz.
Çok iyi, çok iyi.
Senin o mideni sikeyim oğlum.
<laughs>
Kanka ekmek arası yumurta bir şey yok bence oğlum.
Yani yenilebilecek bir şey.
Nasıl yok amına koyayım, yumurtayla ekmek mi yenir amına kodumun sapıkları?
Niye yemesin oğlum?
Yenmez mi?
Yenir bence.
Nasıl yenilecek ama olacak mı?
Aa sıçtım ben.
Özgürlük düzeni
Ozi kaç.
Yone.
yıkıltır.
Ozi!
Açarım ki böyle altını da benim dedi çaldı.
Ya yumurtam düştü ya.
Amına kodumun
Bir yandan.
Yumurtam düştü diyor ya.
midesiz herifleri.
Geldim.
Onur yardım et.
Ne redimi bırak.
Gölgelerin içinde karanlıktan
Onur sana güvenmek istiyorum.
Aferin lan.
işin hırsı.
O sana geliyor büyük ihtimalle. Geliyorum ben de arkadan.
Onur! Onur! İşte bu. İşte bu.
Ona sakladım biliyor musun heyecanlı olsun diye.
<laughs> İbnesin amına koyayım.
Gelme Öze, gelme.
Arkamdan kovalıyor oğlum beni. Ben şu an gelmiyorum.
Ben yalnız yolunda yürürüm.
Kaçıyorum şu an bir yandan.
Kanka adamı bana getirdiğin için vallahi sağ ol Öze.
Bir saniye kanka, bir ısırık daha alayım ya.
Amına koyayım kanka ya. Amına koyayım, niye bana geliyorsun? Sen de öldün.
Nereye gideyim oğlum?
Amını siktiğim kule altındasın, at base'in, niye bana geliyorsun?
Şuradan kovalıyor. Gerizekalı beni. Buradan beri kovalıyor.
Ve amına koydum, buradan kovalıyorsa buradası yok mu? Ya da buradan geliyor, kule altına git, niye bana geliyorsun am? Siktin amına koyayım oyunu. Adam yarrak olmaz bu elde lose, haberiniz olsun.
Bir şey olmaz.
Değil bu arada.
Yarrak gibi.
Değil kanka. Ben 4-0'ım, yönü 3-0. Onur, Beat be. Keser miyiz aslında? Dur bakayım. Keseriz ya. Veya ittirip burayı öyle kaçarız en kötü.
Abi flash'ım yokmuş. <laughs> Flash'ım var diye D'ye basıyorum abi.
Düzen müttefik değil, kendine köle arıyor.
Tamam gidelim gidelim. Aa, BC bizim yöneye gitmiş. Şuraya SS atalım da. Kanka yöneye Ignite attı galiba, yanlış görmediysem. Elik manam var. Gerçi yok ya, gidip gelirim artık. Bokunu çıkardık.
Karmaşa evreni ateşe veriyor.
Oh. Ozi durumlar nasıl?
Dur şu kuleyi.
Bizde iyi.
Kanka sıkıntı ne biliyor musun Ozi?
Ha.
Master Yi'ye ilk item şey alınıyor. Ayakkabı alınıyor. Kazma değil.
Param yoktu.
Öfke.
Alt itemlerini alabiliyorsun yani bir itemin.
İnternette öyle gözüküyor. Kazma ayakkabı diyor.
Dur oğlum, nereye gidiyorsun? Manyak.
Geldim.
Gel gel, hoş geldin.
Yemek yiyorum da kanka, kusura bakma ya.
Yok bir şey olmaz. Ben öndeyim şu an zaten.
Ben seni kastırdım zaten kanka. Ben o yüzden rahat rahat takılıyorum şu an. <laughs>
Buraya gene SS at da ne olur ne olmaz. Güzel, bu maç bayağı zevkli olacak.
Yani geri çekiliyorum. Gel canım.
Ozi yattınız. Niye böyle bir şey yaptınız ki?
Kanka geri çekil diye attım mı attım ben. Aa Blitz geldi.
Allah. Kule bana vuruyor.
Ne olsun, o da can yenilemiyor kanka. Oo, hayır, hayır.
Kanka 3 saniye şeyim, duvarım geliyor. Önden oynarsan keserim.
Dur bekle, bekle.
Gola, gola, gola.
Ha amına koydum çocuğu böyle sikerler o ananı.
Aa Blitz geliyor.
Çık Ferit.
Arkadan geldi. Kesin de geldi. Geliyorum. Aa Blitz bende şimdi.
Kanka kim geliyor lan?
Bitkinliğim var da.
Manam yok, manam yok, manam yok.
Gerek var mı?
Helal.
Çıkalım. Ozi kaç, Ozi kaç. Çok iyi.
Flash attı.
Amına kodumun MF MF şeyini nasıl yeniyorsunuz?
Hadi base.
6-0 olmuş bu da.
<laughs> Benim bile killim var kanka o oyunda.
<laughs>
<laughs> Yani.
Kanka MF bilmiyorum, bir garip ya. Oynayamıyor mu, oynuyor mu anlam veremedim.
Milletvekili gibi dolanıyorsun ortalık.
<laughs>
Lan oynayabilse de öldürürdü.
Sanmıyorum bu arada.
Ben bir 30 gold bekle sekso mu?
TP'in var oğlum, atarsın TP'ni, ne olacak?
Açacağım zaten kanka, onu bekliyorum.
50 farmım var lan. Oha, Yone'nin 60 farmı var. Çüş, ibneye bak.
Közler gibiyim.
Bunlar yok ha. Alo.
Gördüm öldüm. Ferit senin farmları ben yiyorum. Amına ulti bastım. O niye oraya bakıyor lan?
Ne bileyim.
Son şafak söküyor.
Görmüyormuş gibi yapıyorum şeyi. Bakayım.
<laughs>
Ne diyor bu yana lan?
Kanka BC gene midde ya. BC tilt oldu galiba.
Ha. Demedi bu.
Peki buna bir dive, divemiz yok mu?
Aa.
<clears throat> Çık.
Dur size eleman getiriyorum.
Gayet iyi. Geldim. Geliyorum.
Öldüm.
Onur gel.
Önden git.
Tamam gel. Sadece bana E atıp arkadan Q bassam bir kere yeter.
Ahenk itaate zorlamak için
Şunu bana atsana ya.
Bak.
söylenen bir yalan.
Burayı bir tur daha ittirelim sonra base edelim. 15 FF gelir gibi ya.
Lan çok hızlı aldık ya burayı. Değiştik amına koyayım.
İşte ben Yone'nin şeyin Yasuo'nun aptal gücü işte.
Yaşamak, ıstırabı tatmaktır. Ben fırtınayım.
Hiçbir şey yapamaz. Kaç? Kaç?
Bilmiyor ki. <laughs> Alır mıyız?
Ya ananı sikeyim, ben bu Gragas
Alırız.
Alırız.
bokunu yiyorum ya.
Ultim var.
Savaşmak benim kaderim.
Oha.
Ferit oynasaydın keşke ya.
Troll ya. Troll troll. Çıkalım kanka, gidelim gelelim çünkü şeyim bitti. Kraken'im bitti. Of. Kıyamam, BC nasıl tilt olmuş. Sylas'ın bütün farmının içinden geçiyor şu an Blitz.
Işık sizi kurtarmaz, fetheder.
Ama %90 kritiğe de ulaştım neredeyse. Her vuruşum kritik artık. Bizim Ozi yani bu kadar önde olan bir takımda hala nasıl 0-3'sün oğlum?
Kanka gidiyorum Yone'ye yardım ediyorum. Yone bütün killleri.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ay lisine kaldık, iyi iyi.
Ne oldu?
Ama amına kodumun Ozi'si bana gank gelmeyi planlamıyor.
Karanlık mahkumiyet değil, kurtuluş.
Yo planlamıyorum.
Bokumda boğuluşacağım.
Sonra ağlıyorsun pezevenk.
Sus lan! Sikerim.
Kardeş ben geliyorum gelme diyorum. Ben de gelmiyorum. Sana.
Ozi
Yarak bak şu şekilde düşün. Sen kaç belki de bir haftadır jungle oynuyorsun. Ve amına koydum. Ben sana ne zaman bak
Gerçek güç dibe vurmaktan
Oğlum ya.
ben buradayım, adam burada. Buradaki adamı buradan gelirsin.
istiyor.
Anladın mı?
Lan malı olan ben zaten oradan geldiğim zaman da sus bir dinle sus sokarım sana.
Nehirden gelirsin. Sen kulenin altından geliyorsun amına koyayım.
Oradan geldiğim zaman da dinle gelme diyorum.
Sus sikerim seni ha.
<laughs>
Avşak senin.
İstanbul beyefendileri nasıl tartışır?
Amına kodumu 0-3 oynuyor.
Mecbur olduklarımdan
0-3 oynuyor amına kodum
<laughs>
duymaz.
kötüsü.
Ya konuşma sikerim seni ha.
Master oynayacak bir de. Sus lan.
Çıldırtma beni.
Bak bu bendeni atlarım Ozi.
Kardeş buyur mezara atla balkona.
Hayda pardon pardon pardon.
Öldüm ben.
Kanka FF atmasınlar diye yaptım Onur.
<laughs> Böyle yaparım.
Ozi ben bunu içe içe sarhoş yaptım kanka.
İyisin sen.
Ha sen rahatta kal oğlum. Sen mi iyi olacaktın bir de? Ha. E Aatrox. Ha?
BC AFK kanka. Çıkmıyor adam oyundan.
Oğlum dur lan dur.
<laughs> Bu adam bayağıdır yok ortada.
Ya geldiğin gengi sikeyim. Böyle gank mi gelinir?
Bak. Geldiğim zaman gelmiyor diyorsun.
Amını siktim ben. Ağzın yok mu senin? Geliyorum Fiko desene. Ulti atayım adama.
<laughs> Bir de Discord'da konuşuyoruz kanka. <laughs>
Harbi am.
Yok. Miş gibi yaptım, hadi kendine çek, geleceğim şimdi.
Lan.
Kanka gel Sales'e çıkalım Ferit.
Tamam bak şimdi bekle.
İki kişi midde.
Buna şaka kaka yapacağız.
Sen git yardım et ona. Ben burada bir ikinci kuleyi de alayım.
Oo. Lee Sin baba geliyor.
İsim baba çık.
Oo BC'de. Siktir git bana kaçma. Amına kodum bana kaç.
Lan ne yapayım ben gerizekalı olan.
Nereye kaçarsan kaç, bana kaçma.
Harbi ne yarram yiyorsan ye bana gelme.
<coughs>
Oo burası fuhuş baskını gibi.
Skinny Boys.
Ferit bot açıyor, bunların umurunda değil kanka.
Burası fuhuş baskını gibi.
<laughs> Yanaşmıyorlar Ferit'e.
Ananı sikeyim.
Aha, aha, aha. Sıç onun ağzına. Geğir onun ağzına geğir.
Aha.
Oyna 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 oyna.
Beyler sonra.
Alırız bunda hem gelecek.
Ya al ya kanka, oyna oyna.
Attım.
Beyler sonra.
Amını siktiğim oyna diyorsun da ölüyorum.
Adam yemiyor ki ellerimi kanka, ben ne yapayım?
Kör gözünü sikeyim senin.
Yo yemiyor kanka, içinden geçiyor.
Ya yalanını sikeyim.
Vallahi içinden geç alınca. İki defa yaptım.
Bu yalan işinde sıkıyor ne?
<laughs>
İki defa yaptım, adamı yemedi ya.
Sus lan.
Aa, Lee Sin'in red'i var. Enayi red'i de derler bizim oralarda.
Benim dedim burada duruyor kanka daha bismillah.
<laughs> Bismillah de. Hoca aç bakayım orucunu.
Açıyorum bekle. 500, 400, 300. Açtım, Allah kabul etsin.
Amin cümlemiz. Everfrost mu alayım yoksa Liandry mi?
Abi niye izliyorsun amına koyayım beni ya? İzlemese oynasa.
Liander'ı alacağım. Sapıklık yapacağım amına koyayım Fero bu maç.
Kanka benim gold'uma bak.
Olur öyle. Bozmaz.
Ben bu maç bir
Zapt edemez.
al.
Lee Sin ananı götten sikiş attı geliyor şimdi. Ne haber?
Beni izlemese orada kazanmış orayı ya. Mal ya.
Kim?
Ay ya mal falan.
Yone. İzledi beni.
Yone kanka free kill almaya çalışıyor.
Yöne hadi lan. Oğlum kes lan.
Hasar verdim.
Iy, kafana tüküreyim yani. Kes onu Ozi. Çu ku. Kaç. Kaç. Ozi kaç. Uf. Bir de W de atıyor ya.
Meditation kanka.
Ya amına koyayım bak delireceğim.
Bak
Ozi tut.
Şimdi amını sikeceğim Ozi.
bak başlayacak şimdi. Bak başlayacak şimdi. Ozi niye geldin?
Amını yapacağına gank gel yarram.
Ozi biraz
Gerizekalı mid
Siktir git şurayı tut madem bir sikime yara.
jungle mı dönsen?
Sadece
Yok ben jungle jungle.
Amına kodum adam 8-2 bizim kör spastik 1-4 am.
Kim lan o 8-2 olan?
Yok.
8-3 olan Lee Sin amına koyayım hiç de mi taba basmıyoruz?
Şu Aatrox'un bir cezasını keseyim, o Lee Sin'e de göstereceğim dünya kaç bucakmış.
Boşmuş lan. Ultim yok, oyna.
Ya oğlum senin ultine ihtiyacın var mı?
Amını siktiklerim kule gitti piç kurusu Ozi.
Üçüncü iteme gidiyor.
karanlıktan değil.
Bak amını siktiğim vursana şuna ne bakınıyorsun?
<laughs> Ben Bloom'a gidiyorum. Bloom'u alıyorum.
Aa Blue'nu sikeyim o seni.
Bana Lee Sin çalıyor Bloom'u biliyor musun?
Götüne siker inşallah Ozi.
Nereye gitti lan bu adam?
Amin.
Abi. Abi.
Bak.
Ananın amı mide gelmiş.
İsyan içimdeki iblisi besliyor.
Babaannesini siktiğimin oynasana.
La oğlum yeter.
Aa Lee Sin bende la.
Aa, geliyorum.
La. La.
Amına kodumun öldü amını siktiğimin kör keşişi.
Ko.
Amı sus lan.
Bak çıldırtma beni he. Ağzına osururum senin ha.
Aa kaçırdım.
Of sıçarsan o dayım. Dur dur kapacağım, ultim var, anasını götten sikeriz onun.
Sıçarım lan.
Amına kodum ulti atsana.
Berat.
Al at şunu ulti amını sikeyim.
Ben Yone ile Yasuo'yu karıştırdım mı amına koyayım? <laughs>
Oy!
La Bloom'u bırak lan.
Ha? Yok. <laughs> Sen misin Fiko'ya yan bakan?
Yarram gel de ejder alalım, gel de ejder alalım.
Geliyorum. <laughs> Gel gel. Gel gel MF'ye gidelim gel gel.
Ya dur gel siktir et biz bunu keselim ilk önce.
<laughs> Nasıl koşuyor bak bak.
Lan gel yakalardım ben onu ya.
<laughs> Dur dur ejder alak tabii.
Tamam sen al ben buradayım. Herhangi bir olumsuz koşula şart seni koruyayım. Ananı sikeyim.
Oğlum. Ay.
Amına koyayım Ferit'e ulti atamadım.
Aa!
Ben burada kaldım Ferit. Gel can basayım.
Orospu çocuğu Lee Sin. Nereden çıktın?
Onur şuradan gelsene. Allah.
Yarrağı yedin. Yarrağı tersten bastın Fero.
Allah'ın adını verdim.
Bu be.
Okudum burayı videoya koymayacaksın değil mi komple sesini kısmadan?
Abi yaptığınız harekete bak ya. Bir canla çıktık. Çok iyiydik, çok iyiydik.
Ananı söverler yemin ediyorum.
Harbi ama ben sövecektim lan dedim neyse. Ben bir anda kulaklığı çıkarttım amına koyayım.
İkimiz de bağırıyoruz böyle.
Amına koyayım, zorla tecavüz eden birisi bu kadar anırmıyor. Ne yapıyorsunuz siz, ben anlamadım.
Of of of, çarpırsın diye var ya bir bağırdım ve silkeledim çarpını.
Adam bir canlı kurtulmaya çalışıyor. Zirvesinde oynamış.
Ben bu arada orada hasarından dolayı vurmadım. Korkusundan dolayı aldım killleri.
SS almışım ya.
Yalnız ben bir şey söyleyeceğim. Bu maç tam kutlama maç, yani kutlama videosuna yakışan bir maç oldu abi.
Ozi'ye yazar abi bu maç. 1-5 oynamış. Amına kodumun kör keşişi.
Bu maçı da YouTube'dan izleyen kardeşlerim, izlediğiniz için teşekkürler.
Hepinizin anası çok özür dilerim.
<laughs> Beğendiyseniz bir like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın.
Çok
Tekrardan 100 abone için teşekkürler.
Beyler hemen X 06 X 06 R büyük hemen raporlayıp piçi.
Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.